Geldiler.
Bulamamışlar çok şükür.
Kadir!
Kaçtı baba, İstanbul'a kaçtı.
Ne biliyorsun?
Havaalanında elimizden kaçtı. Pasaporttan geçince yakalayamadık. Gözümüzün içine baka baka gitti.
Beceriksiz it!
Baba polisler vardı, yanımda silah var diye patırtı çıkarmadım.
Yürü! Beceriksiz! Yürü!
Bulamadınız mı?
Kim lan Halil? Halil kim dedim?
Ne Halil'i?
Yapma! Baba yapma!
Öldüreceğim seni! Seni de kızını da! Ne biliyorsun lan söyle! Halil kim lan kim?
Vallahi bilmiyorum Hasan. Kur'an'ı getir öpeyim, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kim var lan İstanbul'da, kime gitti?
İstanbul'a mı gitmiş?
İstanbul'a kaçmış ha? Konuş lan konuş!
Ekmek Kur'an çarpsın bilmiyorum Hasan.
Hey!
Vurma.
Baba! Baba! Allah senin de cezanı versin, kızının da!
Hiçbir yere kaçamaz. Kendim gidip bulacağım onu. Her taşın altına bakacağım. Karış karış edeceğim İstanbul'u. Kendi ellerimle vereceğim cezasını.
Ver şu silahı. Ver! Kocası sensin. Sana düşer. Yap vazifeni.
Evelallah.